Hüseyin Usta kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah. Sağ ol Sadık Bey. Buyur.
Nasıl gidiyor bakalım işler?
Vallahi nasıl olsun ya. İşte 2015'in hasadına başladık. 2 günden beri biçiyoruz, aylıyoruz.
Durumlar nasıl?
Durumlar normal. Yerler yatık. Sabahtan beri yatık biçe biçe anamız düzlendi. Nasıl olsun kardeşim soruyorsun ya. Mazot pahalı. 50 lira biçilir mi çeltik? Ama 50 lira. Ne yapalım? Çeltikler yatık. Makine yakıyor diye 7 litre mazot. Nasıl olacak bu iş? Para kazanılır mı?
Büyük makine neye aldınız o zaman ya? Küçük makineyle biçsenize.
Ya kardeş yazım gavur yapmış bunu. Alın diye. 8070 büyük makine gidiyor. Oradan aldık. Gittiği için ama yakıyor. Vupur vupur sabahtan beri 87,5 dönüm yeri oldu. Daha şu anda saat kaç? Ezan yok. Ezana bir saat var. Daha bir yatsıya kadar da bir 25 dönüm aydarım. Aydar mıyım? Aydarım tabii. Velhasıl
Kaç dönüm oluyor o zaman?
87,5 20 dönüm daha yer biçtikten sonra 100, ne oluyor? 107,5 oluyor.
Ey maşallah.
Ha, 107,5 dönüm yer biçmiş oluyorum sabahtan beri.
Ne yapıyorsun? Buğday mı biçiyor bu be ya?
Vallahi kardeş yazım 21 falan olsa hiç biçmez. Bütün bütün çıkarı kıçından. Ama bu gavur yapmış bunu. 8070 markası veya. Haydi babam haydi sabahtan beri. Kıçı pişti ya. Pudra arıyorum, pudra yok. <laughs> Vallahi öyle. Kardeş yazım buna böyle gidecek olduktan sonra bu öyle tek şoförle mev şoförle olmaz. Adamın kıçı oldu yalabık. Pudra da yok. Lokum tozu arıyorum, lokum tozu yok. Öyle 21'miş falan buralarda hiç gitmez. Millet hiç 21'e 310'a merak edip de hiç almasın kardeşim. Bak söyle arkadaşlarına, dostlarına. Aslında 8070. Hayda babam hayda beygir gibi boştur.